Arkadaşlar selamlar. An itibariyle Tesla Model Y Juniper'ler envantere girdi. Envanterde 3.4-3.5 milyondan satılmaya başladı Model Y Juniper'ler. Bunların ham fiyatını çıkartırsak arkadaşlar, yani vergiler hariç fiyatının biz 1.8 milyon olduğunu hesapladık. Şimdi böyle olunca Almanya'daki rakamıyla da hesaplayınca Almanya'daki fiyatlarında baktığımızda 44.530 euro yapıyor. Eğer ki biz de buradan 1 milyon 804'ü 44.530 euroya bölersek Tesla'nın euroyu 40.5'ten aldığını görmüş oluyoruz. Tabi bu hesaplar %100 doğru değildir ama muhtemelen aklın yolu 1 diyebilirsiniz. Eğer euro 40.5 ise Model Y juniper SR'ın fiyatı da şu an için 1 milyon 531 bin lira olaraktan %10'luk ÖTV'nin üstüne çıkmış durumda. Bu durumda ucuz Tesla almak isteyenler ne yapacaklar arkadaşlar? Matrah güncellemesinin gelmesini bekleyecekler. Eğer ki matrah Nisan'da güncellenirse muhtemelen %10'dan SR'a tekrar Türk halkı kavuşacak. Matrah ne kadar geç güncellenirse SR'ın da Türkiye'ye gelmesi o kadar uzun sürecek. Ben halen diyorum matrah da güncellense SR'ın en yakın gelme olasılığı bana göre Q4'tü. Ama Almanya'da, daha doğrusu dünyada satışların düştüğünden dolayı bunun Q3 olabileceğini de şu an söyleyebiliriz. Hani Selim kıvırıyor musun dersen kıvırmıyorum. Tesla'nın, Elon'un Trump'la bu kadar kanka olup bütün Avrupa'dan nasıl diyeyim zılgıt yiyeceğini, nasıl diyeyim darbe yiyeceğini düşünmemiştim. Bunu öngörmemiştim. Böyle düşünürsek dediğim gibi matrah güncellenirse Haziran, Temmuz gibi %10'dan SR'ları görebileceğiz. Bu videoyu arkadaşlar lütfen beğenin ve Tesla almak isteyen arkadaşınıza da gönderin. Kendinize iyi bakın.